Heterotrof beslenme özelliğine sahip çok hücreli bir canlı ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar heterotrof ne demek? Dışarıdan organik madde alan, dışarıdan organik maddeyi hazır alan canlı demek. Organik madde alan. Bir de ne var arkadaşlar? Ototrof vardı değil mi? Ototrof ne yapıyordu peki? Ototrof canlılar. Arkadaşlar bunlar dışarıdan inorganik madde alıyor. Ve ne yapıyor bunları? Organik maddeye çeviriyor. Yani organik maddeyi kendisi üretiyor. Dışarıdan hazır almıyor. Tamam mı? Bunda zaten arkadaşlar iki tane çeşidi var. Ototrofun yani. Ne var? Fotoototrof olabilir canlı. Yani fotosentez yapabilir ya da kemosentez yapabilir. Ve diyor bize arkadaşlar çok hücreli bir canlı. Şimdi arkadaşlar önce 6 alem var. Bunları bir inceleyelim. Bakın birinci alemimiz ne? Bakteriler alemi. Bakteriler. Bir diğer arkadaşlar nedir? Arkeler. Bunların özelliği ne arkadaşlar? Bunlar prokaryot hücre yapısına sahipler. Prokaryot. Ne demek prokaryot? Çekirdek zarı ve zarlı organelleri bulunmuyor bunların. Zarlı organellerden kastımız ne arkadaşlar? İşte mitokondri, kloroplast gibi organelleri yok. Bakteri arkadaşlar nedir? Tek hücrelidir. Tek hücreli canlılardır. Arkeler arkadaşlar nedir? Tek hücreli canlılardır. Yani bunlar prokaryot tek hücreliler. Peki başka hangi alemler var? Arkadaşlar protistler var. Protistler içinde kim var arkadaşlar? Tek hücreli canlılar var burada. Amip, öglena, paramesyum gibi ama burada arkadaşlar aynı zamanda algler koloni oluşturuyorlar ve bunlar çok hücreli olarak kabul ediliyor. Çok hücreli canlılar da var burada. Başka mantarlar var arkadaşlar. Mantarlar. Mantarlar arkadaşlar bira mayası gibi olanları tek hücreliyken şapkalı mantarlar gibi arkadaşlar mantarlar nedir? Çok hücreli mantarlardır. Yani hem tek hem de çok hücreli mantarlar var. Geldik bitkiler alemine. Bitkiler arkadaşlar nedir? Tamamı çok hücreli, tek hücreli bitki yoktur. Çok hücrelidir bunlar. Hayvanlar alemine geldiğimiz zaman arkadaşlar işte sünger, sölentere falan filan, omurgasız, omurgalı, işte balık, kurbağa, sürüngen, kuş memeli falan. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Çok hücrelidir. Çok hücreli. Şimdi bize ne diyor? Heterotrof olacak ve çok hücreli olacak. Bir kere çok hücreli dediği için bakteri ve arke olma ihtimali yok zaten değil mi? Şunlar nedir arkadaşlar? Onu yazalım. Bunlar ökaryot hücre yapısına sahip. Ne demek ökaryot? Çekirdek zarları ve zarlı organları var. Şimdi arkadaşlar çok hücreli dediği için bakteri ve arkeyi çizdik. Şimdi bize ne diyor? Heterotrof olacak. Şimdi arkadaşlar protistler içerisinde çok hücreli canlılar var. Algler bunlar. Algler ama bunlar arkadaşlar ototrof oldukları için bunlarla çizebiliriz.
Mantarlar arkadaşlar çok hücreli mantarlar var dedik ve mantarlar zaten heterotroftur. Demek ki arkadaşlar canlımız burada olabilir. Bitki de olamaz. Niye? Çünkü heterotrof diyor. Bitkilerin tamamı nedir arkadaşlar? Tabii ki ototroftur diyebiliriz. Bunu da çizdik. Hayvanlar heterotrof ve çok hücrelidir. Demek ki arkadaşlar mantar hayvan olma ihtimali var diyoruz buradaki canlılığın. Şimdi bize ne diyor? Prokaryot hücre yapısına sahip olamaz. Evet bakın bunlar zaten çizdik ya bakteri ve arkeyi. Prokaryot olamayacağını görüyoruz. Ökaryot olması lazım. Bu doğru. Fotosentez ve kemosentez yapamaz. Niye? Heterotrof çünkü. Ototrof olsaydı arkadaşlar fotosentez ve kemosentez alabilirdik. Yapamaz diyor zaten. O zaman bu da doğru. Besleme yoluyla dış ortamdan bakın organik besin alır deseydi bu zaten heterotrofun tanımı ama yalnızca diyor. Bu canlılar arkadaşlar inorganik madde almıyor mu? Tabii ki alıyor arkadaşlar. İnorganik maddeleri tüm canlılar alıyor. Mesela mineraller tüm canlılar arkadaşlar dışarıdan bunu hazır alırlar değil mi? Su arkadaşlar canlılar dışarıdan alıyor. Dolayısıyla yalnızca dediği için bu yanlış arkadaşlar. Ama yalnızca demeseydi organik besin alır deseydi zaten heterotrof bunu söyleyebilirdik. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu.